Merhaba arkadaşlar. Mavi Dünya dikeninin başındayız. Eşek dikeni, topuz dikeni olarak da bilinen mavi dünya dikeni yine oldukça şifalı dikenlerimizden bir tanesi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi dikenlerimiz oldukça faydalı. Fakat nerede nasıl kullanacağımızı bilmemiz gerekiyor. Mavi dünya dikenimizin şu dikenlerinin arkadaşlar aldıktan sonra orta kısmında enginara benzer para gibi bir kısmı vardır. O kısmı alınıp yenir arkadaşlar. Aynı zamanda bu çiçekler kuruduktan sonra tohumları ortaya çıkar. Tohumları da öğütülerek bala pekmeze karıştırılıp tüketilir. Yine gövdesi de tazeyken gövdesi soyulur. İç kısmı soyulduktan sonra tüketilir. Ya da kaynatılarak suyu içilir arkadaşlar. Mavi dünya dikeni özellikle sedef hastalığında antiinflamatuar etkisiyle iltihap önleyici etkisiyle kullanılır. İltihaplı rahatsızlıklarda kullanılır arkadaşlar. Hazımsızlık ve şişkinlik problemlerinde oldukça faydalıdır. Yine emziren annelerde anne sütünü artırıcı özelliği de vardır. Tohumları öğütülerek bal, pekmez gibi ya da yoğurt gibi ürünlere karıştırarak tüketilir arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi orta kısmındaki o yenilen etli kısmı sade olarak tüketilebilir. Bu şekilde mavi dünya dikeninden faydalanılabilir. Oldukça şifalı, güzel bir dikenimiz. Kullananlara şifalı olsun.